Ali Serter'le günün gündeminden öne çıkan başlıkları dinliyorsunuz.
Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın yeni yasama yılının açılışında attığı siyasette normalleşme adımı yeni anayasa zemininde genişliyor. Arnavutluk ve Sırbistan seyahatlerinin dönüşünde uçakta gazetecilerin sorularını yanıtlayan Erdoğan, Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli'nin DEM sıralarına el uzatmasını yorumladı.
Sayın Bahçeli'nin özellikle attığı bu adım bana göre çok çok önemli bir adımdır. Sayın Bahçeli'den böyle bir adım beklemeyenler olabilir. Ama biz kıdemli bir siyasetçi olarak Sayın Bahçeli'nin böyle bir adımı atmasını garipsemedik. Önemli bir adım olarak gördük. Temennimiz odur ki bundan sonraki süreçte de bu adımları atanların sayısı çoğalsın. Bu adımları atanların sayısı çoğaldıkça da inşallah yeni anayasa konusunda toplumsal mutabakatın tabanını genişletebiliriz. Siyasetimizin temelinde ülke meselelerinin geniş bir mutabakatla çözülmesi, toplumun farklı kesimlerinin de sürece dahil edilmesi yatıyor.
Son günlerde yurdun dört bir yanından gelen şiddet eylemleriyle ilgili de konuştu. Suç işleyenin yanına kar kalmayacak dedi.
İnsanımız rahat olsun. Toplumun huzurunu bozan, güvenliği tehdit eden kim olursa olsun cezasını çekecektir. Suç tiplerine göre daha net ve caydırıcı ceza politikaları uygulayacağız.
Türkiye'nin fay hatlarına yönelik saldırıların sonucunda istihbaratın eylem tespiti var mı sorusuna da yanıt verdi Erdoğan. Elimiz kolumuz bağlı durmuyoruz dedi.
Vatandaşlarımız sosyal medya başta olmak üzere birçok mecradaki organize yalanlara karşı son derece dikkatli olmalıdır. Her duyduklarına inanmamalı, resmi açıklamalara odaklanmalıdır. Hep söylediğim gibi iç cepheyi sağlam tutmak önemli. Sokakları karıştırmaya teşebbüs edenleri buradan bir kez daha uyarıyorum. Böyle bir hata yapmasınlar, bedelini ağır öderler.
Erdoğan kabine değişikliği mesajı da verdi.
Şimdi bu yeni süreçte de hem genel başkan yardımcılarında bazı değişiklikler olabileceği gibi aynı şekilde kabinede de duruma göre değerlendirmelerimizi yaparız. Orada da bazı değişiklikler olabilir.
Ve son günlerde gündemden düşmeyen gıdada tağşiş iddiaları. Erdoğan domuz eti yedirdiği iddiasıyla öne çıkan köfte zinciri üzerinden net mesajlar verdi. Yargının kararını hatırlatan Erdoğan, denetimlerin süreceğini söyledi.
Herkesin kendini savunma hakkı bulunuyor. Netice itibarıyla mahkeme nihai kararı veriyor, bakanlık da denetimin sonucunu yayınlıyor. Bu denetimlerimiz devam edecek, devam ediyor. Türkiye Aile Destek Programı kapsamında ihtiyaç sahibi hanelere ödemeler devam ediyor. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş bu ay 3,7 milyar lira ödeme yapılacağını bildirdi. Başkan Erdoğan'ın talimatıyla Türkiye Aile Destek Programı uygulamasının yıl sonuna kadar uzatıldığını hatırlatan Göktaş, hanelere her ay düzenli destek sağladıklarını ifade etti.
Sosyal yardımlarımızı bütüncül bir şekilde uyguluyoruz. Vatandaşlarımız arasında hiçbir ayrım yapmadan eşit ve adil hizmet prensibiyle toplumun tüm kesimlerine arz odaklı ve erişilebilir hizmet ağımızla ulaşıyoruz.
Bakan Göktaş, program kapsamında bu ayki ödemeyle birlikte bugüne kadar hanelere 99,6 milyar lira destek sağlandığını belirtti.
Savunma sanayi yatırımlarına ilave kaynak oluşturulması için yeni düzenlemeler hayata geçecek. Mecliste basın toplantısı düzenleyen AK Parti Grup Başkanı Abdullah Güler, bölgede artan risk ve tehditlere dikkat çekti. Savunma Sanayi Destekleme Fonu'na katılma payı alınmasına ilişkin Meclis Başkanlığı'na sunulan 12 maddeli kanun teklifinin detaylarını paylaştı. Kanun teklifine göre Savunma Sanayi Destekleme Fonu'na katkı için gayrimenkul alım satımında alıcı ve satıcıdan ayrı ayrı 750 lira, tapuda yapılan diğer işlemlerden 375'er lira alınacak. Meclis Başkanlığı'na sunulan teklife göre sıfır araç tescillerinde 3000 lira, ikinci el araçların her çeşit satış ve devirlerinde 1500 lira, noterlik ücret alınan diğer işlemlerde işlem başına 75 lira talep edilecek. Teklif yasalaşırsa limiti 100 bin lira ve üzerinde olan kredi kartlarından yıllık 750 lira savunma sanayi destekleme fonuna katkı payı alınacak. Kanun teklifinde motorlu taşıtlar vergisinde de yeni bir düzenleme yapılıyor. Motor silindir hacmi 100 cc'nin altında olan motosikletlerinde motorlu taşıtlar vergisi kapsamına alınması planlanıyor. Özel tüketim vergisinde de dronlar ve ÖTV matrahı 5000 lira üzerinde olan kol saatleri de vergi kapsamına alınıyor. Mecliste bir haftada iki araştırma komisyonu kuruldu. Milletvekilleri kadın ve çocuklar için yoğun mesai yapacak. Kadınlara yönelik şiddet ve ayrımcılığın önlenmesine ilişkin komisyonun kurulma kararı resmi gazetede yayınlandı. Araştırma komisyonu, kadına şiddetin önlenmesine yönelik alınması gereken acil tedbirler, iş hayatında kadınlara yönelik mobbingin önlenmesi, kadın haklarının güçlü şekilde korunması gibi konularda çalışmalar yapacak. Başkan ve üyelerinin önümüzdeki hafta belirlenmesi beklenen komisyon 22 üyeden oluşacak ve çalışma süresi 3 ay olacak. Araştırma komisyonu çalışmalarının sonunda rapor hazırlayacak, Meclis Genel Kurulu'na sunacak. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çocukların korunmasına yönelik araştırma komisyonu da kuruldu. AK Parti'nin önergesi tüm partilerin oylarıyla kabul edildi. Komisyonun ilk toplantısını yeni haftada yapması ve başkanını seçmesi bekleniyor. Araştırma komisyonunda çocukların üstün yararına yönelik çalışmalar yapılacak. Çocuklara zarar veren konular belirlenecek. Alınacak tedbirlerin geliştirilmesine yönelik adımlar atılacak. Araştırma komisyonunun çalışma süresi 3 ay olacak. Çalışmalar tamamlandıktan sonra bir rapor hazırlanarak Meclis Genel Kurulu'na sunulacak.
AK Parti, Savunma Sanayi Destekleme Fonu'na katılma payı alınmasına ilişkin 12 maddelik teklifini Meclis Başkanlığı'na sundu. Teklifle ilgili değerlendirmelerde bulunan Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, alınacak katkı ücretlerinin hiçbirinin bütçeye eklenmeyeceğini söyledi ve ekledi. Meclisimize bir paket teklif edildi. Özellikle Savunma Sanayi Destekleme Fonu'na destek amaçlı. Burada tek bir kuruş bile bütçeye gitmeyecek. Kanun teklifine göre Savunma Sanayi Destekleme Fonu'na katkı için gayrimenkul alım satımında alıcı ve satıcıdan ayrı ayrı 750 lira, tapuda yapılan diğer işlemlerden 375'er lira alınacak. Sıfır araç tescillerinde 3000 lira, ikinci el araçların her çeşit satış ve devirlerinde 1500 lira, noterlik ücreti alınan diğer işlemlerde işlem başına 75 lira talep edilecek. Teklif yasalaşırsa limiti 100 bin lira ve üzerinde olan kredi kartlarından yıllık 750 lira savunma sanayi destekleme fonuna katkı payı alınacak.
Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş, parlamenter diplomasi çalışmaları kapsamında 19 farklı ülkeye resmi ziyaret gerçekleştirdi. Gündeminin ilk sırasına Gazze'yi aldı. 7 Ekim 2023'ten bu yana aralarında devlet ve hükümet başkanlarıyla meclis başkanlarının da bulunduğu yaklaşık 200 isimle görüştü Kurtulmuş. İsrail'in bölgedeki saldırgan tavrına dikkati çekti. Görüşmelerinde Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın dile getirdiği "Dünya beşten büyüktür" mesajına sıkça işaret eden Meclis Başkanı, çifte standarttan uzak bir uluslararası sistemin kurulabilmesi konusunda muhataplarına işbirliği çağrısında bulundu. Meclis Genel Kurulu da İsrail'in saldırılarına karşı birçok inisiyatif alarak Netanyahu hükümetinin işlediği insanlık suçlarına tepkisini dile getirdi. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Kurtulmuş'un imzasını taşıyan iki bakanlık tezkeresiyle de Gazze halkının yanında olduğu bütün dünyaya oy birliğiyle ilan edildi. Türkiye Büyük Millet Meclisi, Güney Afrika Cumhuriyeti'nin İsrail aleyhine Uluslararası Adalet Divanı'nda açtığı soykırım davasını da yakından takip ediyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi Hukuk Heyeti, Türkiye'nin davaya müdahillik başvuru sürecinde önemli katkıda bulundu. Öte yandan İsrail'in saldırıları altındaki Filistin'de yaşananların tüm dünyaya duyurulması için Filistin Devlet Başkanı Mahmut Abbas, Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'na davet edildi. E-Nabız kişisel sağlık kaydı sisteminin Katar'a satıldığı yönündeki iddialara Sağlık Bakanlığı'ndan yalanlama geldi. Ülkemize özgü geliştirilmiş e-Nabız kişisel sağlık kaydı sisteminin Katar'a satıldığı yönündeki iddialar tamamen gerçek dışıdır. E-Nabız kişisel sağlık kaydı sistemi, bakanlığımızın amaç ve hedefleri doğrultusunda tasarlanarak geliştirilmiş ve tüm unsurlarıyla Sağlık Bakanlığı'na aittir. E-Nabız sistemi hiçbir ülkeye satılmadığı gibi Sağlık Bakanlığı'ndan izin almadan hiçbir ülkeye satılamaz ve bakanlığımızdan izinsiz kullanılamaz. E-Nabız ve benzeri milli projeler ülkemizi sağlık bilişimi alanında dünya ölçeğinde gıptayla izlenen bir noktaya getirmiştir. Açıklamada vatandaşların kişisel sağlık verilerinin satılması veya üçüncü kişilere açılmasının mümkün olmadığı vurgulandı.
Vatandaşlarımızın kişisel sağlık verileri başta 6698 sayılı Kişisel Verilerin Korunması Kanunu ve ilgili mevzuat uyarınca en yüksek idari ve teknik tedbirler alınarak korunmaktadır. E-Nabız ülkemizin ihtiyaçlarına göre geliştirilmiş, barındırdığı verilerin gizlilik ve güvenlik ihtiyacına binaen bakanlığımızın kritik varlıklar listesine dahil edilmiştir. E-Nabız, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin medarı iftiharıdır ve tüm hakları bakanlığımıza aittir. Teşhis ve tedavi sürecinde aldığı rolle sağlık sisteminin ana unsuru haline gelmiş, vatandaşımızın kendi sağlığını yönetmede kullandığı bu sisteme karşı yalan haberlerle güven kaybı oluşmasına müsaade etmeyeceğiz.
Suriye'nin kuzeyinde iki PKK-YPG'li terörist etkisiz hale getirildi. Türk Silahlı Kuvvetleri terör örgütü PKK-YPG'ye yönelik Suriye'nin kuzeyindeki Fırat Kalkanı ve Barış Pınarı bölgelerinde operasyonlarına devam ediyor. Terör yuvaları, ikmal hatları ve yaşam alanlarını yok eden Mehmetçik terör inlerini ablukaya aldı. Düzenlenen operasyonda iki PKK-YPG'li terörist etkisiz hale getirildi. Milli Savunma Bakanlığı'nın açıklamasına aziz vatanımız için terör ve teröristle mücadeleye tüm gücümüzle devam ediyoruz notu düşüldü. PKK-YPG'ye bir darbede Pençe Kilit Operasyonu bölgesinden geldi. Türk Silahlı Kuvvetleri arama tarama faaliyetleri sırasında teröristlere ait bir mağarayı tespit etti. Mağaraya giren askerler teröristlere ait çok sayıda yaşam ve ilk yardım malzemesini kullanılamaz hale getirdi. Mağarada yaşam malzemelerinin yanı sıra jeneratör, kazı aletleri ve kum torbaları da ele geçirildi.
Levent ilk atış testini başarıyla tamamladı. Savunma sanayinin öncü kuruluşlarından Roketsan'ın geliştirdiği, deniz platformlarını olası tehditlere karşı korumak amacıyla tasarlanan Levent ilk atış testini geçti. Deniz unsurlarını tehdit edebilecek uçak, helikopterler, İHA-SİHA'lar ve seyir füzelerine karşı etkin bir koruma sağlayacak Levent, Türkiye'nin entegre katmanlı hava savunmasını güçlendirecek Çelik Kubbe projesinde de kritik bir rol oynayacak. Proje takviminde öngörülen testleri başarıyla geçen bu savunma sistemi, Roketsan'ın Sungur ve Hisar hava savunma füze sistemlerinde kazandığı geniş bilgi birikimi ve teknolojik altyapıyı kullanıyor. Levent, Roketsan'ın milli ve yerli imkanlarla geliştirdiği sensör teknolojileriyle donatıldı ve süpersonik hızlarda uzun menzillerde hareket eden hedeflere karşı yüksek etkinlik sağlayacak şekilde tasarlandı. Bu gelişmiş hava savunma sistemi, Türk Deniz Kuvvetleri'nin hava tehditlerine karşı caydırıcılığını artırmayı hedefliyor. Levent Yakın Hava Savunma Sistemi, hava hedeflerine karşı sağladığı yüksek etkinlikle Türk Deniz Kuvvetleri'ne önemli avantajlar kazandıracak, vuruş gücü kapasitesi ve operasyonel esneklik konusunda önemli katkılar sunacak. Çoklu füze taşıyabilen lançer yapısı ve salvo atışını imkan tanıyan mimarisiyle Levent, manuel, yarı otomatik ve tam otomatik modlarda çalışabilecek.
Gemi savaş yönetim sistemiyle tam entegrasyon sağlayan sistem, hızlı tepki süresi ve 360 derece atış yeteneğiyle deniz platformlarına güçlü bir koruma kalkanı sunacak. Levent Yakın Hava Savunma Sistemi, Türk Deniz Kuvvetleri'nin yeni nesil milli hücum botlarında da yer alacak. Tarım ve Orman Bakanlığı insan sağlığına zararlı üretim yapan gıda üreticilerini ilan etmeye devam ediyor. Bakanlık bu kez Gaziantep, Kocaeli ve İstanbul merkezi 3 firmanın ürünleri için uyarıda bulundu. Tarım ve Orman Bakanlığı gıda denetimleri sonucunda ortaya çıkan uygunsuzlukları bakanlığın web sitesinde yer alan Yeni Gıda Kamuoyu Duyurusu sisteminde ilan ediyor. Kişilerin hayatını ve sağlığını tehlikeye düşürecek şekilde bozulmuş, değiştirilmiş gıdaları üreten veya satan firmaların adı, ürün adı, markası, parti ve seri numarası burada paylaşılıyor. Sitede sağlığı tehlikeye düşürecek gıdalar bölümünde Merkezi Gaziantep'in Şehit Kamil ilçesinde bulunan Eymen Heco firmasının Hayra Talep zeytinyağı ürününde gıda kullanımına izin verilmeyen boya tespit edildiği belirtildi. Yine Kocaeli'nin Derince ilçesindeki Peril Gıda Alkolsüz Fonksiyonel İçecekler Şirketi'nin glisenkli bonbon şeker ürününde ve İstanbul'un Küçükçekmece ilçesindeki Nur Baharat firmasının ürettiği poşet çayda ilaç etken maddesi tespit edildiği ifade edildi. Buna göre kişilerin hayatını ve sağlığını tehlikeye düşürecek şekilde bozulmuş ve değiştirilmiş ürün sayısı 75'e çıktı. Taklit, tağşiş yapıldığı kesinleşmiş ürün sayısı ise 565'e yükseldi. Eurofighter'lar için onay çıktı. Türkiye ilk kez Amerikan yapımı olmayan bir savaş uçağını filosuna katmak için artık gün sayıyor. Yerli ve milli savaş uçağı kanı geliştirmelerini sürdüren Türkiye aynı zamanda filosunu güçlendirmeye devam ediyor. Amerika'dan alınacak olan F-16 Blok 70 savaş uçakları ve modernizasyon kitlerinin yanı sıra şimdi ise Eurofighter Typhoon savaş uçaklarının alımı için görüşmelere başladı. Konsorsiyum ülkelerden İngiltere, İtalya ve İspanya Türkiye'ye Eurofighter satışı için onay vermişti. Ancak Almanya pürüz çıkartmaktaydı. Yapılan görüşmeler sonrası Almanya'da satışa sıcak baktı, heyetler Türkiye'ye gelerek teknik detaylar görüşülmeye başlandı. Türkiye ilk etapta 25, toplamda ise 40 adet Eurofighter savaş uçağı alacak. Peki alınacak olan 4,5 nesil savaş uçaklarının özellikleri nasıl? Avrupa yapımı Eurofighter'lar ISR radarıyla Türkiye'ye büyük bir avantaj sağlayacak. Bu radarla elektronik harpte etkili mücadele ortaya konularak yüksek gizlilik ve daha uzun mesafeden görüş sağlanabilecek. Savaş sahasında devir değişti. Artık havada it dalaşı değil, düşmanı gelişmiş radarlarda önceden görme ve füzeleri ateşleme çok daha etkili.
Yunanistan'ın Fransa'dan aldığı Rafale uçakları ile elde ettiği bu güç şimdi Eurofighter'larla dengelenmiş olacak. Ayrıca Eurofighter'lar ABD yapımı değil, ancak aviyonik sistemler ve kullandığı mühimmatlar tanıdık. Bu da büyük bir avantaj sağlayacak. Bu kapsamda heyetler arası teknik görüşmeler başladı. Pilot eğitimleri, bakım programları masaya yatırılırken Türkiye'nin bu süreçteki en önemli avantajı Eurofighter'lar üretim sırasına girecek olan F-16 Blok 70'lerden önce teslim edilecek. Eurofighter Typhoon projesi, Avrupa ülkelerinin yeni nesil savaş uçağı ihtiyacını karşılamak amacıyla birçok ülkenin ortaklığıyla başlatılmıştı. İngiltere, Fransa, Almanya, İtalya ve İspanya'dan oluşan üretici ülkeler topluluğundan Fransa, proje bir müddet ilerledikten sonra ayrıldı ve kendi uçağı Rafale'i geliştirme kararı aldı. Bu açıdan karşılaştırma yapmak gerekirse Eurofighter savaş uçakları, Fransızların Rafale uçaklarına denk bir uçak olmakla birlikte manevra kabiliyeti, servis tavanı ve sürati Rafale'den çok daha iyi. Eurofighter bu özellikleriyle F-16'ların da ötesinde. Eurofighter Typhoon çift motorlu, delta kanatlı, çok rollü savaş uçağı, tek ve çift pilotlu versiyonları bulunuyor. Teknolojisi ve kapasitesi bağlamında çok rollü görevler icra edebilme yeteneğine sahip. Eurofighter savaş uçaklarını aktif olarak 9 ülke kullanıyor. 10,95 metre kanat açıklığına sahip Eurofighter'lar 7,5 ton mühimmat taşıyabilmekte. Saatte 2390 km hıza ulaşıyor ve azami kalkış ağırlığı 23,5 ton. Eurofighter Typhoon savaş uçakları tüm bu özellikleriyle hem F-35'lerden hem de F-16'dan çok daha çevik ve hızlı bir uçak. Ayrıca yüksek irtifada ve süpersonik hızlarda daha iyi bir performans gösteriyor. Halihazırda Almanya, İngiltere, İtalya, İspanya, Avusturya, Suudi Arabistan, Umman, Kuveyt ve Katar gibi ülkeler tarafından kullanılan Eurofighter'lar Libya, Irak, Suriye ve Yemen gibi ülkelerdeki operasyonlarda da görev almıştı.
Gazze, işgalci bir hükümetin kasıtlı şekilde kitlesel açlığa yol açtığını kabul ettiği ilk savaş vakasıdır. Eski Birleşmiş Milletler Gıda Hakkı Özel Raportörü Hilal Elver, Gazze'deki soykırımın gerçek boyutlarını işte bu sözlerle anlattı. Çarpıcı raporda İsrail'in bir yıldır soykırım yürüttüğü Gazze'de açlık ve kıtlığın silah olarak kullanıldığı vurgulandı.
Gazze'nin sivil halkına karşı açlığın bir savaş yöntemi olarak kullanılmasının trajik etkisi yaygın olarak bilinmektedir. Bu kıtlığın nedeni İsrail'in gıda maddelerine ve diğer insani yardımlara uyguladığı ablukalardır. Gazze'de hayatta kalmak için vazgeçilmez olan nesnelerin yok edilme hızı ve ölçeği son 75 yılda insan eliyle yaratılan diğer tüm kıtlık vakalarını geride bırakıyor. Gazze, üst düzey İsrail hükümet yetkililerinin bir yandan kitlesel açlığa yol açmaya amaçladığı aşikar olan taktikleri kullandıklarını kabul ederken sürekli olarak insanlıktan çıkarıcı, imhacı bir dil kullandığı ilk soykırım vakasıdır.
Raporda ayrıca gıda yetersizliği yaşanan bir bölgede ne zaman kıtlık ilan edilmesi gerektiğine ilişkin parametrelere de yer verildi. Birleşmiş Milletler yönergelerine göre nüfusun en az %20'sinin aç olması, her 3 çocuktan birinin yetersiz beslenmesi ve günde her 10.000 kişiden ikisinin açlık veya hastalıktan hayatını kaybetmesi halinde o bölgede kıtlık yaşandığı kabul ediliyor. Rakamlara bakıldığında Gazze'de bu eşiğin aylar önce aşıldığı açık. Ancak bölgede hala resmi bir kıtlık ilanı yapılmış değil. Çünkü İsrail, Gazze'de ilan edilecek bir kıtlığın savaş suçu kanıtı olarak aleyhinde kullanılacağının farkında. Bu nedenle de soykırımcı Netanyahu hükümeti, uluslararası örgütlere bunun gerçekleşmemesi adına büyük baskılar uyguluyor. 2024 Nobel Barış Ödülü sahibini buldu. Nükleer silahlardan arınma çabalarıyla bilinen Japon sivil toplum kuruluşu Nihon Hidankyo 2024 Nobel Barış Ödülü'ne layık görüldü. Örgüt, ABD'nin 2. Dünya Savaşı'nda Japonya'nın Hiroşima ve Nagasaki kentlerine yaptığı atom bombası saldırılarından sağ kurtulanlar tarafından kuruldu. Norveç Nobel Komitesi'nin ödüle ilişkin açıklamasında örgüt, nükleer silahlardan arınmış bir dünya elde etme çabaları dolayısıyla barış ödülünü alıyor denildi. Sivil Hareket'in başkanı Toshihiko Mimaki ise duyurunun ardından nükleer silahlar kesinlikle tarihe karışmalı çağrısında bulundu. ABD 6 Ağustos 1945'te Hiroşima'ya tarihin ilk atom bombasını atmış, kentin %90'ı yıkılmış, ilk anda 80 bin kişi yaşamını yitirmişti. 3 gün sonra da Nagasaki'ye atom bombasıyla saldırı düzenlenmiş, burada da en az 40 bin kişinin ilk anda öldüğü belirtilmişti.
Ali Serter'le günün gündeminden öne çıkan başlıkları dinlediniz.